Arkadaşlar, Mobile Legends Türkiye'nin en iyi fenisini taçlandırmak için 1 vs 1 turnuvası düzenliyor. Kayıtlar da 9 Ekim'de başlamış. Etkinlikte binlerce feni olacak. Sizler de başvuru yapmak ve büyük ödülün sahibi olmak isterseniz Mobile Legends'ın resmi sayfalarını takip etmeyi unutmayın. Büyük final 24 Ekim'de. Türkiye'nin en iyi feni oyuncusu olduğunuzu kanıtlamak istiyorsanız kaçırmayın. Selamlar, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız dostlarım. Bugün Melissa ile karşınızdayım. Normalde bugün de ADC atmayacaktım. Hatta az önce Freya videosu çekiyordum. TR'nin en korkulan çarı diye. Zaten yüksek elo'da oynayanlar bilir Freya'nın ne kadar tilt bir çar olduğunu. Maça başladım velhasıl. Orta koridoru kestim. Tapı kestim. Gold'u. Aşağı indim, XP'yi kestim. Sonra herkes aynı anda bir vurdurmaya başladı. Video iptal oldu. Benim de oynamasım kalmadı.
Rakip turuncuyu alıyor.
Ben de dedim ki tamam, bugün bir ADC yapalım. Çok ısrar etmeyelim. Başka gün nasipse bakalım. Karşımızda kim varmış? Clint varmış. Bana tapacaksın mı? Siktir lan. O nasıl nick lan öyle? Sana böyle kimse tapmaz kanka. Haberin olsun. İlham olan ADC'nin üzerine koşarsan. Ama bu olmaz. Ha, attığı Q'ya bak. Tamam, kafasına vurduk ya şimdi bunlar burada şey pire oynarlar arkadaşlar.
Geri çekil. İlk kan.
Kes bunu da, tamam güzel.
Düşman katledildi.
Hadi yat aşağı şimdi. Güzel bir level'da üzerimize koşmadı en azından şey. Arsa. Botu tamamlamadan direkt atak speed alalım ya. Tırpan değil de fırtına build'i yapmak istiyorum. Fırtına build'ini patlatalım.
Dedildi. Rakip seviye 4 oldu.
Çok vurduruyor solodakiler, yapacak bir şey yok. ADC harici zor taşınıyor. Ya yine ormanda da bir şekilde taşıyorum, bir şeyler yapıyorum da. Her zaman böyle oynadığım karakterlerle daha kolay oluyor. Mesela şu an aşağıda ölünmemesi lazım hani. Çünkü bunlar burada duo lane. Niye burada duo lane'siniz siz? Sur verelim MS. Niye sur veriyoruz kanka senin MS'n diye? Sen mi sanki taşıyacaksın maçı MSN olmasa? Sen niye bu kadar rolünü büyütüyorsun ki, ben onu anlamadım.
Toplan. Bir düşmanı katlettin.
Devam et.
Düşman katledildi.
Ölme ona.
Öldüm. Çık çık öldüm. Çık öldüm. Çık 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 çık. Tamam güzel, en azından o da öldü. Benim can çalma almam lazım ya. Kritik alsam aslında damage olarak çok öne geçerim de bir anda. Yani şimdi Hylos'a misilleme var ya arkadaşlar. Asım pençesi güzel olabilir. Bu arada bu 3'te 3 pek iyi olmadı. Parsa çünkü eforsuz saldırabilen bir karakter. Burası birazcık bana yazar ama burayı otoban yaptılar. Yani niye herkes burada? Şu Turtle'a gitsenize kanka. Hadi bakayım. Hadi yavrum şu Turtle'a gidin bakayım. Turtle'a gidin. Öldüm ya. Öleceğim öleceğim. İlham da yok. Aha. <laughs> Aha. Clint'in işe bak. <laughs> Clint. Clint. Sana anca eşekler tapar.
Takım arkadaşın
Şimdi lane'den gold alalım ya.
Takım arkadaşın
Normalde üzerine koşarım da şimdi Hylos'u görmüyorum. Hylos'u gördüğüm gibi kapı atacağım bu arada arkadaşlar. Tamam, Hylos burada. Tamam gel güzel.
Doymuyor.
Aha satışa bak. Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Öldük mü? Gel denemeye çalışıyorum da öleceğim muhtemelen.
Kendini aştı.
Aha.
Susamış.
Aha. Var mı onun ultisi? Hala turu diyor ya. Oğlum sen Allah Allah. Abi. Yanlışlıkla tutturdu ha.
Katile bağladı.
Kanka tutsan artık ya. Gören sancak gittiğin, girdiğin her maçı taşıyorsun. Sen olmayınca hayat devam etmiyor.
Bir kule yıktı.
Main karakter falan mısın ya sen? Ne sanıyorsun kendini ya? Az sus. Tamam. Allah Allah. Elemana bak ya. E git AFK kal, git base'de kal ya.
Düşman katledildi.
O değil de adam bana <laughs> tapacaksın yapıp dikini 0-5 oynuyor.
Çok vuruyor ya 0-5 oynamasına rağmen. Normalde bu damage'i hak etmiyor yani böyle vurmayı. Evet. Burayı salalım. Cyclops ölür muhtemelen burada. Mid'e gidelim, mid'e açalım. Argus yakala onu.
Kuleniz yıkıldı.
Ah cana bak be. Ölmedi. Bak Cyclops'un öleceğini nasıl biliyorum ama. Burada bu mid'i açmamız lazım ama şu an. Sağa sola gitmek yerine burayı vurmaya hani yardım etmeleri lazımdı. Şimdi.
Takımın bir kule yıktı. Düşman kana doymuyor.
İlhamım yok. Misillemeye kafa atarsam ölebilirim.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
W erken attım ya.
Kuleniz saldırı altında.
Öleceğim. Hepsi burada ya. 5 kişi. Arguç'um yol yap ya aşağıya. Aşağı yol yap. Bizim ormancı geziyor falan değil kanka. Evet haklısın. Ormancı mal da. Sen de malsın yani. İkiye de oynuyorsun. Ormancıyla bir alakası yok. Yani. Hadi bir kere ormancı yüzünden öldün. iki kere. Yedi kere ormancı yüzünden ölemezsin. Şimdi öyle başkalarına suç atmak doğru bir şey değil. Şimdi geçeceksin o işi. Öncelikle ben malım diyeceksin. <laughs> Kabul edeceksin. Tamam mı? Kendini bilmek lazım. Ben öldüğüm zaman ben öyle diyorum. Ben burada mallık yaptım diyorum.
Altında.
Oynayalım. Oynayalım.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Katledildi. Buraya kadar.
Tamam güzel.
Katlettin.
Burst damage'leri fazla. O yüzden Midas alacağım. Benim hasarım biraz kıracak ama olsun. Ya biraz sert çıkıyor olabilirim diğer videolara göre ama biraz gerginim ya bugün. Bugün feci tilt ettiler beni bu videodan önce. Onun gerginliği var üzerimde. Red mavi al. Tamam kanka alayım. Ne yapıyorsun lan? Oğlum sen niye böyle çok garip oynuyorsun ya kanka? Öleceğim. 5 kişiler, yapacak bir şey yok. Lord alıyor bizimkiler. <laughs> Oho aman aman dakika 8 Lord. Hadi lan. Oğlum mal falan dedim. Hakaret ettim, adamlar dakika 8'de Lord alıyor. Helal lan. Oğlum bak sözümü geri alıyorum. Cidden kusura bakmayın ya. Çaldırmayın da.
Ama kanka mal olmasanız da bir güvensizlik var yani. Onu söyleyeyim yani. Clint'e bak 2'ye de oynuyor, Gökkıran almış. Bu da 30 kill'li falan oynadığını zannediyor kankam. Hadi git. Yok, o burst'ten çıkamam. O burst'ten çıkamam ya. Alayım ben şu Midas'ı ya. Nasıl 2'de 2 atabiliyorsun bu kadar geriyken, niye hala hasar vurabiliyorsun ki sen ya? Nasıl 3'te 3 atabiliyorsun? Çünkü jungle yukarıda. Yanlış. Oğlum adamlar 5 kişi geziyor bak. 5. 5 kişi oynayalım. Önümde yazayım mı? Önümde durun yeter. Gerçekten hani bir oynamanıza gerek yok. Hasar yeseniz kafiyiz. Yetenek alsanız, hani düz vuruş alsanız bile kafiyiz yani. Ben okeyim. Alayım ben senin bufflarını, müsaade etmiştin zaten. Güzel outplay. Oynayalım, oynayalım, oynayalım. Bak çok önde. Bak bu çok yanlış bir hareket bu arada. Burada mecbur kapatmak zorundayım. Kafa atacağım ya. Dönelim, buff alalım. Buff alalım. Topla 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 buff'ları. Oynarız ya buraya. İlham olsa var ya. Ölmem, ölmem.
Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Rakipsiz. Takım arkadaşın katledildi.
Abi yapma be oğlum. Damage'a bak ya. Oha.
Takımın bir kule yıktı.
Çok güzel bir planım vardı. Hepsini kesecektim.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu da çok vuruyor ya.
Büyüsü bekleme süresinde.
Gerçi bu itemlarla vurması normal diyeceğim de ben de çok dip atmışım ya. Bu da bozuk. Çok bozuk. Buraya normalde büyü direnci almak lazım. Ama yani normal değil şu anda durum. 5 kişi kafamıza atladığı için anlık eritmem gerek. Clint şakaya gelmez. Gus şakaya gelmez. Skorlarının kötü olduğuna bakmayın. Biraz level diff'i de var ama vuruyorlar. O lord'u vermeyin. Oraya kafa atın. Oyalayın, bir şey yapın. ADC'leri zaten gelmemişti orada.
Eline sağlık.
Kafa atın. Aynen öyle. Argus ultimiz var. Oyalayabiliriz. Bak ama.
Üst kuleniz saldırı altında.
Tamam güzel.
Katledildi.
Böl kanka.
2'de 2.
Yine affetmem, direkt basarım sana yani illa mı.
Takımın lordu katletti. Üst kuleniz saldırı altında.
Ha şunu keselim. Base'e kadar kovala onu.
Seri katil. Rakip katledildi. 2'de 2.
GG. Evet arkadaşlar, 21 skor aldık. %53 hasar vurduk. Biri bana gelsin, o da sensin.
Hepsini ez ve geç.
Evet. Tigreal aldım.
Minyonlar doldu.
Farklılık olsun, değişiklik olsun istedim. Ne var bunlarda? Goose, Kilop, Angel, Glue. O zaman büyü direnci botu. Bu da var ya, sabahtan beri kız var mı kız var mı diyor ya. Sabahtan beri aynısını yazıyor ya. Ekranında da 500 kere aynısını yazdı.
Saldır. Anlaşıldı. Tamam.
Tamam güzel. Ben gidiyorum, az görüş mörüş vereyim. Bu dolaş değişti. Pek hakim değilim ama görüş verince gold alıyoruz, XP alıyoruz. Selamünaleyküm, geliyorum. Geliyorum. Oynayalım.
Anlaşıldı.
Oynayalım, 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 oynayalım. İzlemeyelim. 31 vakti değil, oyun vakti.
Aha oynayışa bak. Gel lan, aha ölüşe bak. Yat lan aşağı. Yat lan. Gel lan gel gel keseriz lan. Oğlum keseriz lan. Bizde bir eksiklik var ya. Bizim ormancı. Bot da bekliyor bak. İzliyor. <laughs> İriten desteği keserken botta izleyen Saber. La eşek gelsen burada ben ölmeyeceğim, adamları keseceğiz.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Ben böyle bazen eşeğe eşek dediğim zaman bazı insanlar şey diyor. Niye egoistçe davranıyorsun?
Arkadaşın katledildi.
Oğlum adam senin maçına gelince adamın anasına bacısına 7/24 sövüyorsun. Bana gelip burada yorumlarda niye egoistçe davranıyorsun? Yok ya. Adamı ters yatırıp düz şey yapıyorsun. Ben mi egoistçe davranıyorum? Oğlum ben az bile lan, ben küfür bile etmiyorum lan. Sövülecek yerlerde canı sağ olsun falan diyorum millete. Git kankam. Ne oldu kankam? Kafama mı bineceksin? Vurma kankam. Vurmasanız da beni kestiler. Niye vuruyorsunuz şimdi yani? Neden vurdunuz ki? Neden vuruyorsunuz? Yani neden vurdunuz yani orada Saber ve Dyrroth? Neden vurdunuz? Eşek misiniz oğlum ya? E mesela bunlara ben eşek dediğim zaman bunlar eşek olmuyor mu? Beyin yoksunları ya. Ben gidiyorum Irithel'le oynayacağım ya.
Toplan. Kaplumbağada toplan. Anlaşıldı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Aynen kanka, güzel fiske.
Takım arkadaşın katledildi.
Alalım şu kuleyi. Atsana ultini bana.
Seri katil.
Ultim 2.
Arkadaşın katledildi.
Oynarız buraya bu arada.
Takımın bir kule yıktı.
Kes bunu.
Kes bunu da. Aynen Gusion. Aynen. Aynen. Normalde buna baktım ben arkadaşlar. Fani zaman falan alıyorlar ama ben Athena alacağım şimdi. Kafamı golü atlıyor. Takım falan vuruyor. Bir de 4 tane AP almışlar. Bir tane de gerçek hasarları var. Çünkü zırha abanmama da gerek yok. Mesela bu maçta şey yapabilirim. Tabii her zaman böyle maç denk gelmez ama hani canı yükseltebilirim. Yine alın şuradan. <laughs> Vallahi sola girip Reyna. Eğer sola girip Angel aldıysan Allah sabır versin. Gerçekten bak. En azından Tigreal'la oyun yapabiliyorsun da. Angel'la ne yapacaksın ki? İçine girdiğin adam kötüyse vallahi çok sıkıntı yani. Ama ölmesi lazımdı onun. O adam niye ölmedi? Oğlum o adamın 500 kere ölmesi lazımdı lan. Hadi vur. Vur telafi et hadi. Ah be. Ölse iyiydi de. Neyse sağlık olsun. Ama ben fani zamanı birazcık geç alacağım tabi. Almamazlık etmeyeceğim. Üçüncü item'dan alsam kafi. Sonra bir tane parlayan. Ondan sonra da bir tane item'ın adını unuttum. Mavi bir item var ya, o kadar uzarsa şu. Alacakaranlık zırhı pek kullanmıyorum. Kankam aslında buna bakabiliriz ya. La, elim çarptı, çarpıya basmıştım normalde. Ben bunu zonluyorum. Ben bunu zonluyorum. Gel buraya. Tamam güzel ya. Ölmekten beter oldu. Devam edelim. Buff maf alalım ya. Gel buff alalım. Bedava buff var. Oyun geriyor arkadaşlar insanı gerçekten. En ponçik, en sabırlı adam bile geriyor. Bak bugün yeğenim geldi bize. Ali geldi. Ali ile bir oynadım bir iki saat. Kafama böyle tabağı alıyor. <laughs> Tabağı böyle bu plastik tabaklar var ya cips denilen. Abi onu kafama falan takıyor. Beni şaklaman etti evde. Böyle ponçik gibi oldum. Yumuşacık oldum. Ondan sonra vurma. Vurma. Öldüm ama ya. Ondan sonra kardeşim oyuna bir girdim. O ponçikliğim monçikliğim gitti ya. Direkt böyle vahşi yönüm ortaya çıktı. İkidir bu guluyu ölüyorum ya. Az canım varken kafama bindi de iyi de vurmuş. Burada ölürdüm zaten. Burada yapacak bir şey yok.
Anlaşıldı.
Oynadınız orayı. Oravin.
Düşman katledildi.
Geliyorum.
Arkadaşın katledildi.
Ben o Cyclops'la Leslie'yi tutacağım. Gus zaten önünü görmüyor. Tamam mı?
Eline sağlık.
Gus bot gibi bir şey kanka. Benim kafama binebilir bu arada. Tamam.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ama gel. Aa, alo. Hey. Hey. Neyse arkadaşlar, bence iyi ya. Benim ölmem görüntü açısından kötü olsa da genel olarak iyi bir şey. Karşıda yani taşıyabilecek tek çar Gulu, o da benim kafama biniyor. Problem değil. Winnable yani, rahat bir winnable.
Geri çekil.
Bu arada Iritel'in gold'u da 6.5K oldu, 7K oluyor. Glu'yu falan da eritiriz yani birazdan rahatça.
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Uğraşma bununla ya şu an.
Geri çekil.
Ultimi bozdular. Bizim çocuklardan uzaklaşayım. Bizim çocuklar vuracak çünkü.
Katledildi.
Almıyorum fani zaman ya. Versene şu parlakları. 5 oldu bak, kaçtır bu çocuğu ölüyorum. Sadece bu çocuğu ölüyorum.
Takımın bir
Ya çok tilt oldum ya. Bir dakika. Yazacağım.
Geri çekil.
Bunu yazayım ben ya. Biraz tilt <laughs> oldum.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. Toplan. Anlaşıldı. Toplan. Anlaşıldı. Geri çekil. Seri katil. Anlaşıldı.
Her gördüğüm yerde ulti basıp böyle kestirsem mi acaba ya?
Takım arkadaşın katledildi. Takımın lordu katletti. Saldır. Anlaşıldı.
Kes onu. Onu da kesersin.
2'de 2.
Ben gidiyorum ya.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Ben gidiyorum. Fani zaman alacağım. Maç bitiyor bu arada ben alana kadar.
Efsanevi.
Bir çarıda olduğu gibi oynayamadık. Yine gittik farklı farklı şeyler kastık.
Düşman katledildi. Rakip katledildi. Durdurulamıyor.
Derken maç da bitti. Ya şöyle 4-5 kişiyi tutmak istiyordum da hem çok öne geçtik. Yani hem de Glue benim bütün şeyi bozdu ya. Görsel şeyi, şölenimi. Ne güzel kafa atacaktım adamlara ben ya. 4-5 kişiyi tutacaktım. Al işte ne oldu, kaybettin. Gitti yıldızın ya. Niye benim Tigreal oynamama izin vermiyorsun Glue? Hasım mıyız yani? Ne istiyorsun benden anlamadım ya. Evet arkadaşlar, ADC'miz %38 vurmuş bu arada bu videodaki tüm her şey maksat eğlence amaçlı. Glue'nun eline sağlık. Glue çok güzel oynadı bu arada. Kendisini tebrik ediyorum. Videoya like atarak bana destek olursanız sevinirim. Sonraki videoda tekrardan görüşürüz. İnşallah bir daha Tigreal oynayacağım. Bu sefer böyle bir maç kısmetmiş. Sonrakinde umarım Glue gibi bir tane arkadaş karşımıza çıkmaz. Hadi bakalım, hoşça kalın. Hop.